Şimdi bugün ne var hayatımızda? Bugün hayatımızda low code application'lar var. Bugün hayatımızda deep learning'ler var. Cloud developer servisler var. Edge'ler var ve gelişmiş e, bilgisayar uygulamaları var aslında bugün hayatımızda. Şimdi bugünkü bu hayatta aslında yapılmaya çalışan temel şey IaaS tarafında tüm çözümlerin olgunlaşmış hale getirilmesi. Bakın, bu Cloud Developer servisler aslında IaaS'ın üzerinde PaaS kapsamında IaaS'ın yetkinliklerini platform servislerine eviren çözümler. Bununla beraber bir e, kod gerektirmeyen uygulama, yazılım uygulamalarının geliştirilmesi. İşte bu low code application dediğimiz şeyler. Çünkü herkesin kod öğrenmesi çok kolay bir şey değil. Yani eminim buradaki arkadaşların hepsi çok yetkin. Onların I T ekiplerinde çok yetkin e, kod e, yazabilenler var. Ama e, herkesin kod yazabilmesi çok mümkün bir şey değil yani. Dolayısıyla burada kod bilgisi gerektirmeden yazılım geliştirme yeteneğinin olması bulutu çok hızlandıracak e, argümanlardan bir tanesi. Üç, en çok burayı da öğreniyorum. Öğrenen bir bulut dünyası ortaya çıkacak. Deep learning dediğimiz taraf. Her şeyi öğrenecek. Her şeyi öğrenecek. Bugün e, Google öğreniyor, e, bizim girdiğimiz uygulamalar öğreniyor, evdeki akıllı cihazlar öğreniyor. Bulutta, bulutla irtibatı olan her şeyi öğrenecek. Tabii bunlarla beraber bunların hayatımızda anlam kazanması için Edge dediğimiz uçtaki cihazlar, işte mobil telefonlar, e, evdeki akıllı cihazlar, iş yerimizdeki akıllı cihazlar, bilgisayarlar falan. Bu IaaS ve PaaS kapsamı önümüzdeki şu anda içinde canlı olduğumuz iş. Biz e, Bulutistan'da şu anda kendi içimizdeki developerlarla, e, kendi içimizdeki yazılımlarla e, bu altyapıları müşterilerimize hizmet olarak sunuyoruz ve bugün bunlara odaklıyız. Ama geleceği görüyoruz.